Balığımız yetmiş iki santim geldi. Balığımız altı kilo yüz doksan dört gram geldi. Stoplamıyorum. Ne diyoruz? Balık bitmesin. Balık
Sol tarafa doğru saldır.
Balık bitmesin.
Balık bitmesin.
Tebrikler. Tebrikler.
Sizin sayenizde seyircileriniz, yeni nesillere bunları iyi aktaracağına inanıyoruz.
Estağfurullah. Bizi ticari balıkçılarımız, yetiştiricilerimiz, zıpkıncılarımız ve dahi akvaryumcularımız, devletin ilgili birimleri e, sıkı takip ediyorlar sağ olsunlar.
Evet. Evet.
Bu noktada bu balık salımlarının amatör balıkçılık noktasındaki kendi nezdlerinde oluşan bu ön yargıları da dağıtacak noktada olduğunu söylüyorlar. Ha evet, olayın bir de bu boyutu varmış şeklinde bize geri dönüşlerde bulunuyorlar.
Evet.
Bunun için de biz hepinize teşekkür ediyoruz efendim.
Biz de teşekkür ederiz.
Biz de Balık T V'ye teşekkür ederiz. Bize desteklerinden dolayı.
Allah razı olsun.
Artık avlaklarımızın Avrupa'daki avlaklar gibi olmasını istiyoruz biz de.
Öbürü. İkinci yakalanan balığımızın ölçümünü tartımını yapıp tabelalayıp geri salımını yapıyoruz.
Hadi bakalım.
Sağ ol bakalım müdür.
Evet.
Her zaman dediğimiz gibi balık bitmesin. Hadi rastgele.
Evet.
Son balığımızı da yakaladık.
Şu anda bu sularda sizi sizi yaşatacak, yaşattıkça da çoğalacak, çarpan etkisi yaratacak bir balık var.
Ait olduğu yerde.
Şimdi bu balığımızı da e, gelecek nesillere
Gel benim balığım.
Gel önce bir fotoğraf çekinelim.
Önce fotoğraf alalım.
var.
Heh.
Eğeceğiz. Hadi.
Hey maşallah.
Şimdi bu balığımızın salımını da
Evet.
Ver abi.
e, gelecek nesiller için yapalım. Bu balıkları bu boylara getirmek çok kolay olmuyor. Herkesi duyarlı avcılığa davet ediyorum.
Balığı üzmeden, incitmeden yine ait olduğu yere
Evet.
Biraz daha sık. Hoppa.
rastgele herkese.
Çocuklarımız da balık yakalasın.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. M C C Der'in iki bin dört yılında sekizincisini düzenlediği geleneksel e, sazan balığı yakalama yarışmasında Klas Baits takımı olarak bulunuyoruz. E, ben Orhan Yıldız, Engin Ülgür, takım kaptanımız Şerif Hacıoğlu ve Hasan Şen olarak e, güzel bir organizasyon oluyor. Şimdi balık tartımı yapacağız. Bununla ilgili de açıklamaları, e, çalışma, e, söylemleri hakem arkadaşlar yapacak. Hasan getir istersen. Sportif sazan balıkçılığı yarışması bir anlamda aynı zamanda bu. Yakalanan balıklar tartım ölçümü yapıldıktan sonra geri salınıyor.
Bu ölçümlerle alakalı e, bilgiyi kim verecek?
Vereceğim.
Hulusi.
Hulusi abimiz açıklayacak.
Dün akşamki balığımız bu. Önce bunu şey yapalım abi, ikramlayalım.
Şimdi yarışmada çıkan balığı e, ölçümünü yapmak için ilk önce balığı karpsağımıza yatırıyoruz ve limitlere giriyor girmediğini, girip girmediğini anlamak için e, boyuna bakıyoruz. kırk santimden aşağısı limit altı oluyor ve geri salınıyor. E, şimdi e, balığın boyunu ölçüyoruz.
Fotoğraf sen çek.
Balığımız kırk bir santim. Şimdi balığımız kırk bir santim geldi. Bu e, limit üstü olduğu için e, değerlendirmeye girecek. Şimdi <clears throat> kilosunu alacağız. Şimdi bu e, tartım yatağımız. Önce bir ıslak halde darasını alıyoruz. Görünüyor mu? Tamam. Daramız dört yüz seksen beş gram geldi. dört yüz seksen beş gram. Şimdi balığımızı sazan tartım şeyine koyduktan sonra tekrar tartıyoruz. Bir dakika.
Kesin var.
Tamam. Bir buçuk kilo geldi. Bir buçuk kilo geldi şeyimiz. E, bu şimdi darası düşülüp net kilosu ortaya çıktıktan sonra tabelamızı yazıp fotoğraflayıp tekrar balığı geri salacağız birazdan.
Bu da puanlamaya dahil olacak değil mi efendim?
Tabii evet.
Kilogram olarak.
Bunu alalım kenara.
Bunun şeyini almayacağız mı?
Hmm.
Fotoğrafı.
Yok, o, o en son şey yaparız.
Hayır, hepsini beraber salacağız ya.
Ha, en son tamam. Bu ikinci balık.
Şimdi ikinci balığımız biraz güzel. Güzel bir aynalı.
Onu kart
Onu kartsan içine at.
At abi. Ver onu ben alayım hatta buradan.
Bunu da aynı şekilde ölçüyoruz. altmış üç santim geldi. Bu zaten gözle görülür bir şekilde limit üstü bir balık.
Dara aynı zaten.
Bunlar aynı.
Evet,
Tamam. Balığımız dara dört kilo üç yüz seksen
dört üç yüz seksen beş. Beşten dara düşecek.
dara düşülerek işte kilo şu an dört kilo üç yüz on beş gram ve dört yüz seksen beş düşülecek bundan.
Bunu koyalım şurada bekle. Bunu alayım da.
Bunları al.
Hepsini beraber tartışıp şey yaparız.
Getir abi şöyle.
Tamam. Koy, koy be.
Getir abi. Ha, ölçecek.
Koy koy ölçeceğim.
Boyu ölçecek önce.
Bu da altmış iki santim geldi. dört kilo iki yüz doksan beş gram bu da. Alalım bunu. Şimdi bu ölçtüğümüz balıkların e, darasını düşüp tabelamıza yazacağız. E, kartımızla ekiple beraber fotoğraf çekilip geri salımını yapacağız.
Getir kapsamızı.
Kartı.
Tamam mı abi? Yo, orada yazacağım, orada.
Hepsini dedim bir yerden şey yaparız ama. Uğraştırmayalım.
Ses kaydını almaya devam ediyor. Takımımız aynı zamanda geçen sene de burada birinci oldu.
Tebrikler.
Ee, yaklaşık iki bin on dokuzdan beri katılıyoruz yarışmalara.
Evet.
Bu arada da derecelerimiz var. İyi.
Her, her girdiğimiz yarışmada derece kazandık.
Evet, her dere-, her yarışmada derecemiz var. İyi bir ekibiz.
Ekip, ekip işi çok farklı bir şey.
Evet.
Değil mi? Şimdi herkesin görevleri farklı.
Tabii herkesin görevi farklı. Ya burada birinci günü masaya balık vurmayabilir. İkinci, ikinci günde vurmayabilir. Yine moralinizi bozmuyoruz. Ama üçüncü günü oltanın alarm ötmesiyle tamam dedik, balık yine aynı şekilde her sene olduğu gibi bir alarm sesi her şeyi değiştiriyor burada.
Hı hı.
O yüzden yani hiçbir balıkçının sıkıntı, strese gerek yok. Yani bu rastgele demek. O yüzden bek, sabırla bekliyorsun bu işte.
Yani önemli olan balığın kendisi değil, balığın vermiş olduğu heyecan diyorsunuz değil mi efendim?
Yani o oltanın ad, yani vücuttaki adrenalini yükseltmesi çok farklı bir şey.
Evet.
Çekimlerimizi yapalım.
Şimdi ilk
Ben sizi
Böyle alsam
ölçüm ve tartımını yaptığımız balığın darasını falan düşerek tabelamıza yazdık ve
Biraz daha geri alabilir miyim?
onuncu sektördeki arkadaşlar balık salımını yapacak. İlk ölçülen balığı. Tamam.
Yenisini yazacağız herhalde bir tane.
Balık bitmesin.
Engin abi.
Evet, ne diyoruz? Gelecek nesiller için.
Balık bitmesin.
Balık bitmesin.
Balık bitmesin.
Geri mi geliyor?
Hepinize merhaba. Ee, iki bin yirmi dört yılı Çerkeşli Sazan Balığı Tutma Yarışması'ndayız. Geleneksel sekizinci Millet Mahallesi Amatör Olta Balıkçıları Sportif Derneğimizin düzenlediği. Aynı zamanda bu derneğin üyesiyiz. Ee, hepimiz aktif olarak sportif sazancılıkla uğraşıyoruz uzun yıllardan beri. Ee, kırk yaşındayım. Yaklaşık otuz yıldan beri bu işle uğraşıyorum. Yani Türkiye'nin birçok bölgesinde balıkçılık yaptım. Yurt dışında da balıkçılıklar yaptım. Ee, bu işe ilk başladığımızdan beri hedefimiz hep balık yakalamak ve tekrar geriye bırakmak oldu. Yani yemek amaçlı değil, sadece bu işi sportif, e, ve daha böyle bilinçli nasıl yapabiliriz, nasıl ülkemizde ilerletebiliriz. Hep düşüncemiz, gayemiz bu yönde oldu takım olarak. Ee, bu konuda Tabii ülkemizdeki bazı sıkıntılı durumlar var. Limitler, olta sayıları, e, göletlerdeki bilinçsiz avlanma, ağcılık ve bu göletlerin çok cüzi miktarlara ki, e, kiralanması, e, ticari amaçlı kiralanması ama sportif amaçlı istediğimiz zaman kiralamamamız, kiralayamamamız gibi bazı sorunlarımız var. Biz e, yılda bir veya iki defa vakit buldukça yurt dışındaki avlaklarda balık, balıkçılık yapmaya gidiyoruz. E orada görüyoruz ki bu işin ne kadar ciddi bir önem taşıdığını, ehemmiyetle baktıklarını. Göleti kiralıyorlar bu kişilere sadece ve sadece sportif balıkçılık yapmak için kiralıyorlar. Gelen, buraya gelen balıkçılar da balığın tutulup tekrardan geriye bırakılacağını, e, öldürülmeyeceğini bildikleri için o bilinçle geliyorlar. üç gün, dört gün, beş gün artık ne kadar vaktiniz varsa avlanıp balığınızı tutup güzel bir zaman geçirip tekrardan evinize mutlu bir şekilde dönüyorsunuz. Şimdi ülkemizdeki sorun şu, bilinçsiz avcılık çok fazla, ağcılık ve yasa dışı avcılık çok fazla. O yüzden üç dört günde burada belki bir balık, belki iki balık anca görebiliyoruz. Ee, ona rağmen bu yarışmamız güzel geçiyor. Ee, bu anlamda M C C D E R'e çok teşekkür ederiz bu organizasyonu düzenlediği için. Spor sponsorlarımıza e, destek olan herkese çok teşekkür ederiz. Balıkçılık güzel bir şey. Yani bizden sonraki gelen nesil de bu işi yapabilsin diye yakala bırak balıkçılığını geliştirebilmek için elimizden gelen her şeyi yapmak istiyoruz, yapıyoruz da. Bu anlamda takım olarak bütün organizasyonlara, yarışmalara katılmaya, iştirak etmeye özen gösteriyoruz. E, derneğimiz de aynı şekilde bu sportif balıkçılığın ilerlemesi için çalışmalar yapıyor. Bazı e, düşündüğümüz, yaptığımız çalışmalar var, sunduğumuz çalışmalar var. E tabii bu biraz da devletimizin bize biraz daha e, önem vermesi lazım, desteği lazım. Göletlerimizi derneklere kiralasa, kiralarsa çok daha güzel olur. Biz yani devletimizden bu anlamda biraz olsun sportif balıkçıları daha fark etmelerini istiyoruz. Evet, teşekkür ediyorum. Orhan abiye veriyorum.
Hasan arkadaşım net bir şekilde özetledi. Ee, ben de doksan bir yılından beri e, bu balıkçılık sporuyla uğraşıyoruz. Tabii öncesinde e, daha basit ve amatörceydi. Son yıllarda, özellikle son on yıldır e, işi tamamen sportif olarak, bir hobi olarak keyif alacağımız, güzel vakit geçireceğimiz bir zamana dönüştürüyoruz. Yarışmalarda bunun e, heyecan verici taraflarından biri. Adrenalini yüksek. Burada bir hafta boyunca heyecan içerisinde hem bir telaşla, hem bir koşturmayla, hem bir keyifle e, sürdürüyoruz. Hasan arkadaşımın özetlediği gibi önce e, derneğimize burada görevli tüm e, arkadaşların ellerine sağlık, emeklerine sağlık.
Balık bitmesin diyoruz ve Şerif Hacıoğlu'na veriyoruz kaptanımıza.
Sıra kaptanda. Merhabalar. Ben Şerif Hacıoğlu. Klas Baits yem üreticisi. Yani sazanlara fısıldayan yem diyebilirim size her zaman. Yani Çerkeşli Göleti'nde her bölgede, yani balık çıkmayan yerde derecelerimiz oldu. Zorlansak da sabırla bekledik. Stres yapmadık. Yani balık işi her zaman sabır işidir. Beklerseniz, yeminize güvenirseniz kesinlikle yanılmazsınız. O yüzden her zaman Klas Baits.
Peki Şerif Bey,
Evet.
sizi bu işe iten, güdüleyen, motive eden ana unsur nedir? Balığın kendisi midir? Doğada olmak mıdır? Balığın yakalama anında vermiş olduğu heyecan ve salarken vermiş olduğu haz mıdır? Veya bunların toplamı mıdır? Veya bunların hiçbiri midir? Nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Öncelikle saat gece gündüz hiç fark etmiyor. Saat gece üçte bile o alarmın ötmesi seni yataktan kaldırıyor. Adrenalin de var. O heyecan. E, balık tuttuktan sonra o heyecan bir on beş yirmi dakika sürüyor. En son sal-, zaten saldığımız zaman zaten bir kere balık salan yani bu işe gönül vermiş oluyor. Sadece sadece bir kere balık salmanız gerekiyor.
Yani ona biz tırnak içerisinde balıkçıların literatüründe zehirlenme diyoruz değil mi?
Yani bir kere salmanız gerekiyor. Saldığınız zaman yani tutmak kadar salmak da heyecanlı. Çünkü, çünkü neden? Aynı diyorsun ki bir ay sonra ben bir daha yine baraja geleceğim. Ama balığı ben saldım. Yine tutma şansım var. Geçen sene de başımıza geldi. Aynı balığı bir önceki yarışmada yakalandı.
Bir önceki yılki yarış.
Bu sene de yakalandı mesela. Yani bu heyecan var. Çünkü balık olduğunu biliyoruz. O yüzden herkese bir kere balık salmasını tavsiye ediyorum. Engin abi.
Evet. Şimdi biraz neler var? Ee, oradan bahsedelim. Tabii bu ekibin bir sürü görevi var. Ee, bu aynı zamanda balık tutmak, aynı zamanda beraber yemek, yemeği hazırlamak, sohbet etmek, e, sohbetlerden keyif almak. Bu tabii beni en çok cezbeden işlerden bir tanesi. Benim buna girme sebeplerimden bir tanesi. İkincisi tabii ki e, sazan balıkçılığı çok daha farklı bir kültüre sahip.
Ee, herkes toplumda sazan, sazan olumsuz bir kelime algılansa da sazan avcılığına geldiğinizde balığın ne kadar zeki, ne kadar hassas, koku hisleri olan, çok iyi, e, ön hisleri olan bir balıkla karşılaşıyorsunuz. Dolayısıyla bu balığı yakalamak için bir sürü taktik ve strateji oluşturmanız gerekir. Dolayısıyla bizim ekibimiz şu anda iyi bir taktik oluşturabilen, e, Klas Baits yemlerini kullanarak kendini hem de, e, balık yakalamakta, yem yapımında da geliştiren bir sürü yeteneklere sahip. Bunlar diğer takımlarda da gelişmekte ve bir rekabet ortamına girdiği zaman, bir yarışma ortamına girdiği zaman da heyecan daha da yükseğe çıkıyor. Son dakikaya kadar hiç kimse umudunu kaybetmiyor. Geçen seneki yarışta da on birde biten yarışmaya, e, on elli dokuzda balık aldı. Yani son bir dakikaya kadar hep balık tutmanın heyecanını yaşamaya devam ediyor.
Yani trofede gelebilir yani. Ben son dakika bile her zaman balık gelebilir yani.
Şimdi bu işin en güzel tarafı da o zaten, değil mi?
Evet.
Ee, yarışma bitmek üzere. Hiçbir tane balık alamadınız. Moraller bozuk. O yemi atıyorsunuz, bu yemi atıyorsunuz, deniyorsunuz, olmuyor. Vuruş dahi alamıyorsunuz.
Bir balık
Ama yarışmanın son bir saatinde bir balık alıyorsunuz.
Evet.
Bütün dengeler baştan sona değişiyor.
Evet, evet.
çok.
İşte bu heyecan da çok güzel bir şey.
Güzel.
İkinci bir konu benim burada sizin anlattıklarınızdan e, yola çıkarak bir sezinlediğim bir konu. Bir takım çalışması var.
Evet.
Önemli olan takım çalışması.
Çok çok önemli bir konu. Özellikle iş dünyası bugün artık takım çalışmasına çok yüksek derecede vurgu yapıyor.
Evet.
Ve personellerini işte bir takım e, tekne ve kano e, çalışmalarına falan götürüyor. İşte orada bir takım sorumluluklar vererek iş yerindeki mevcut bilincinin, e, veriminin daha fazla artması için çalışıyor.
Doğru.
Onları biz buraya davet ediyoruz efendim. Buraya da gelsinler.
Gelsinler.
Burada da bu çalışmaları yapalım ve e, takım çalışmasının daha ileri bir boyutunu burada hep birlikte görelim.
Evet.
İkinci bir konuda bir konu daha gördüm. Ee, hani diyoruz ya efendim, sazan gibi atladı. Yani sanki sazan suyun içerisinde görmüş olduğu her şeye atlayan, e, tırnak içerisinde aptal bir hayvan gibi bir algı var.
Evet. Kesinlikle.
Bunun işte böyle olmadığını söylüyorsunuz anladığım
Evet.
Kesinlikle yanlış.
kadarıyla.
Yanlış.
Yani ayın hareketleri, rüzgarın durumu, suyun e, rengi, bulanıklığı, hareketi bile birçok şeyi
Her şeyden.
Havadan beslenen.
değiştirebiliyor.
Kıyıdaki küçük balık bile seni dışarıdan görebiliyor. Yaklaştığın zaman kaçıyor zaten. Yani ne kadar küçük balığın bile ne kadar uyanık olduğu belli.
Hı hı.
E bu büyüdükçe yani insan gibi tecrübe kazanıyor.
Yetenekleri değişiyor, gelişiyor.
Çok farklı yetenek oluyor.
Ve hafıza haline geliyor ve o hatayı yapmıyor
Evet. Yap.
Büyüdükçe hani çocuk gibi çocuk gibi görelim.
kendince, değil mi efendim?
Yavaş yavaş kendini tecrübe kazandırıyor balık. Yani çok uyanık balık.
Balığın yemi yanına gelebilir. Ama onu yemiyor. Büyük balık olduğu için çok tedirgin.
Hı hı.
Yavaş yavaş bakınıyor, geçiyor.
Ve tırnak içerisinde tecrübeli bir hayvan artık değil mi yani?
Çok tabii sekiz on yaşında, hani bir yaşında çocuk gibi değil. Ama küçük balıklar büyüdükçe, hani küçük, küçük insanı çukura düşürebilirsin çocuk. Ama büyük insan çukurdan atlar. Aynı balık da aynısı. Yani çok farklı bir hayvan. Çok akıllı. Kesinlikle çok akıllı. Ve çok uyanık.
Bu röportaj bana çok şey öğretti.
Teşekkür ederiz.
Sizlere bunun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Her röportaj bana çok şey öğretiyor. Bazen bildiğim soruların da cevaplarını özellikle e, insanlarımıza daha iyi aktarmak için hususi olarak soruyorum. Ne kadar kolay olursa olsun. Ama bu röportajda ben de çok şey öğrendim. Ümit ediyorum ki bu röportajı izleyen dostlarımız da, bu işe meraklı olan arkadaşlarımız da, onlar da çok şey öğrenecekler. Sizlere çok teşekkür ediyorum efendim.
Biz teşekkür Biz de e, bu yarışmaya verdiğiniz bu katkıdan dolayı ayrıca teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim Balık T V'sine.
Estağfurullah.
Çünkü buradaki e, yaşanan olayları dışarıdaki insanlara gösterebilmenin tek yolu e, siz ve sizin gibi çalışanlarımız. Teşekkür ederiz.
Estağfurullah efendim. Teşekkür ediyorum.
Son dakikaya kadar kimse ümidini kaybetmesin. Yarışmalar son dakikada kazanılır.
Evet.
Bu aslında hayata dair de bir şey değil mi?
Evet.
Hani işte her şey bitti, öldük, mahvolduk, tükendik dediğimiz bir noktada bile son dakikada yeni bir şey ortaya çıkabiliyor ve ümidi tek kesinlikle elden bırakmamamız gerekiyor.
Pozitif olmak lazım.
Kesinlikle
Esasında bu buradaki mesele sadece işte iki balık tuttuk, keyif yaptık değil. Hayata dair, iş dünyasına dair, hayatı daha verimli yaşama noktasında bizlere çok muazzam referanslar verebiliyor. Ümit ediyorum ki bunları insanlarımız daha iyi görecek ve kıymetlendireceklerdir. Onları da buraya davet ediyoruz efendim.
Evet, bekliyoruz.
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Balık bitmesin.
Balık bitmesin.
teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Harikasınız.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing nokta com nokta tr. Fishing'de hayallerini yakala.